Şu anda Çiğiltepe Rekreasyon Siperlerindeyiz. Gördüğünüz gibi Çiğiltepe Rekreasyon Siperleri ileriye doğru gidiyor. Bu taraftan da şu şekilde gidiyor Çiğiltepe Rekreasyon Siperleri. Şu anda içine giriyoruz. Yeni yapılan Çiğiltepe Rekreasyon Siperlerinin ve içindeki turumuz başlıyor. Siperlerin bir kısmını sizler için videoya aldık. Miralay Reşat'ın 27 Ağustos'ta yarım saat süre zarfında söz verip alamadığı siperler burası. Şu anda bir yenileme çalışması mevcut ve günümüzdeki halinde. Aslında o dönemde tahta yoktu. Çiğiltepe ve Tınaztepe siperlerinde tahta tahkimat yoktu ama kalıcı olması, kapanmaması nedeniyle bu siperlere tahta modülü uygulandı. Şu anda gerçek siperin içindeyiz. Yani burası gerçekte de bir siper alanı Çiğiltepe'de ve çıkışından itibaren araca doğru geçip yolculuğumuzu tamamlayacağız. Çiğiltepe Siperleri.